Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Özge Gürel'den yeni paylaşım geldi. Özge Gürel yeni fotolarını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı çok beğenildi. Binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de sizler için Özge Gürel'in birbirinden güzel karelerini düzenleyip sunuyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden yepyeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.